Hanımlar, beyler, iyi sabahlar diliyorum herkese. sekizde Sağlık'ta bugün gastroenteroloji cerrahi uzmanı Profesör Doktor Samet Yardımcı konuğum ve ne konuşuyoruz biliyor musunuz? Metabolik sendrom konuşacağız. Herkes ekran başına, hepimizi ilgilendiren bir sağlık durumu. Hocam hoş geldiniz, iyi sabahlar.
Hoş bulduk, teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Metabolik sendrom nedir ve neden sessiz bir yıkım diyorsunuz bu hastalığa?
Hı. Şimdi metabolik sendrom şöyle, metabolik sendrom aslında evet bu bir hastalık.
Ya bir hastalık sonuçta.
Bir hastalıklar silsilesi aslında, bunu söyleyebilirim. Yani sendrom dediğimiz için içinde birkaç tane hastalığın birleşimiyle oluşan bir şey. Bu genelde de obeziteyle seyreder. Yani bir insanın metabolik sendrom olması için çok şişman olması gerekmiyor ama genelde fazla kiloyla seyreder bu hastalık. İçinde karaciğer yağlanması vardır, içinde hipertansiyon yani yüksek tansiyon vardır, şeker hastalığı vardır. E, genelde uyku apnesi eşlik eder. Şeker hastalığı olmasa da insülin direnci vardır. Hani o ikisinden biri vardır mutlaka. Ve kolesterol bozuklukları vardır. Peki sessiz yıkım dediğimiz nereden çıkıyor? Yani çünkü bu hastalık bunlarla beraber bir belirti vermiyor. Ne zamana kadar? Ta ki bir damarı tıkayıncaya kadar. Yani bu hastalıkların tamamı bir damar tıkanıklığına kolaylaştıran, sebep olan hastalıklar. Eğer bir kalp damarımız tıkanırsa, bir beyin damarımız tıkanırsa ancak o zaman bir belirti veriyor. Dolayısıyla sessiz sessiz, sinsi sinsi vücudumuza zarar veren bir hastalık diyebiliriz.
Hmm, evet. Peki bu sessiz ilerleyen tabloyu insanlar genellikle ne zaman fark eder hocam?
İşte burada, burada ya şeker hastalığı böyle çok ilerleyecek de hasta böyle dört yüz beş yüz şekerlerle acile gidecek. Hani bir belirti vermesi için. Ya yüksek tansiyonla böyle işte çok yüksek tansiyonlarla bir gece acillik olacak. Ondan sonra farkına varacak. Ya da en kötüsü damar tıkanacak. Yani kalp kriziyle bunun farkına varacak veya işte beyin damarı tıkanıklığıyla bir inmeyle bunun farkına varılabilir. Ya da en güzeli bunları hiç girmeden zamanında kontrollerinizi yaptırırsanız hiçbir belirti vermeden de teşhis konulabilir.
Yaptırırsın. Hı hı. Peki metabolik cerrahinin burada yeri nedir?
Evet.
Ne zaman cerrahi düşünülmeli hocam?
Şimdi metabolik cerrahi tabii e, aslında metabolik cerrahi şöyle açığa çıktı. Yani obezite e, hastalarında yapılan obezite ameliyatlarında bir de baktık ki hastalar daha taburcu olmadan şeker hastalığı iyileşiyor. Bir de baktık ki işte insülinler bırakılıyor, tansiyon normale geliyor. Bir, bir şey oluyor yani bu hastalarda diye. Dedik ki o zaman bu kadar kilolu olmayan hastalarda daha, ama yine fazla kilosu var ama işte daha az kilosu olan ama metabolik sendroma sahip olan, yani vücut kitle indeksi otuz otuz beş aralığında ama hastanın şeker hastalığı var, ama hastanın hipertansiyonu var, karaciğer yağlanması var. Bunlarda da bu ameliyatları yaparsak metabolik sendromu tedavi eder miyiz? Evet ediyoruz.
Hı hı.
Dolayısıyla metabolik cerrahi bu noktada sadece hastayı zayıflatmak anlamında değil, Bu hastalıkları da tedavi etmek anlamında, metabolik sendromu da tedavi etmek anlamında çok etkili. Obezite ameliyatıyla biraz benzer yöntemler. Yine laparoskopik yapılıyor, yine mide bağırsak sisteminde yapılıyor bu ameliyatlar. Ee, ve metabolik sendrom için sonuçları gayet yüz güldürücü.
Evet, çok güzel, harika.
Hı.
Peki ameliyat olmadan bu durum düzelir mi hocam?
Evet, potansiyel olarak düzelebilir. Şimdi her zaman söylediğimiz bir şey var. Nihayetinde eğer, evet, şimdi eğer hasta diyet yaparak, eğer hasta egzersiz yaparak, eğer hasta e, yaşam tarzını değiştirerek bu problemi çözebiliyorsa evet çözsün.
Kişiye ve hastaya özel bir durum.
Ama nihayetinde biz biliyoruz ki insülin direnci kendi başına kilo vermeyi çok zorlaştıran bir şey. Polikistik over kadınlar için kilo vermeyi zorlaştıran bir şey ki obeziteyle beraber çıkıyor. Şimdi bu insanlar, bazı insanlar var ki ne yaparsa yapsın kilo veremiyor. İşte burada metabolik cerrahinin rolü devreye giriyor. Yani bu insanlar e, bu diyetlere uymasına veya uymaya çalışmasına, yaşam tarzını değiştirmeye çalışmasına rağmen eğer düzelmiyorsa, düzeliyorsa ne güzel, tebrikler ve hayatınıza ameliyatsız devam edin lütfen yani. Ve bu kurallara uyun, metabolik sendromdan korunun.
Evet.
Ama bunu yapamıyorsanız o veya bu sebeple, yani kimisi diyor ki benim iradem yetmiyor diyor. Kimisi ben yapıyorum ama olmuyor diyor. Bakın böyle bir şey de var ya mesela. Her şeye uyuyorum ama yine de şekerimi düşüremiyorum diyen bir grup var yani.
Yapıyorum ama olmuyor.
Artı medikal tedaviler de bir yerde yetersiz kalıyor. İlaç tedavileri de bazen işi zorlaştırıyor.
Yetersiz kalıyor, cevap alamıyor.
Evet. İşte bu durumlarda metabolik cerrahi e, gündeme geliyor. Metabolik cerrahi faydalı oluyor. Hastayı sağlığına kavuşturuyor.
Hı hı.
Yani ameliyat yapmak zorunda mıyız?
Nasıl bir ameliyat bu hocam?
Değiliz. Ama hastalığı tedavi etmek zorundayız. Böyle söyleyeceğim.
Evet, evet. Nasıl bir cerrahi yöntem hocam bu?
Şimdi bu e, aşağı yukarı şöyle oluyor. Mide küçülmesi yine var ama burada hastanın obezitesi çok yüksek olmadığı için çok küçük bir mideye ihtiyacımız yok. E, buna çeşitli seviyelerden ince bağırsak bağlanıyor. İnce bağırsağa bağladığımızda bu hem kilo vermeyi sağlıyor aslında mide küçülmesiyle beraber, hem de gıdaların ince bağırsağın ikinci kısmını hızlı geçmesi bazı hormonları aktive ediyor. İnkretinler deniyor bunlara. Bunların en meşhuru G L P bir. Aslında vücudumuzun içinde bir G L P bir kaynağı var ve bunu aktive ediyoruz. G L P bir nedir? İşte aslında şu kullandığımız ilaçlar var ya, yani markayı söylemek istemiyorum ama lisanslı iğneler var, zayıflama iğneleri. İşte onların aslında bizim vücudumuzun içinde bir kaynağı var. Ve bu kaynağı aktive ediyor bu. Vücudum, kendi vücudumuzun G L P biri olduğu için bir yan etkisi de yok. Ee, diğerleri gibi. Dışarıdan bir şey enjekte etmiyoruz yani vücudumuza. Ve bu hormonal değişiklik de bu sendromu tedavi ediyor.
Hmm. Peki hocam, kimler risk altında, hangi kişiler özellikle dikkat etmeli metabolik sendromla ilgili?
Evet, bu da çok önemli bir soru çünkü e, metabolik sendrom sessiz, hani sessiz gidiyor.
Sessiz.
Ben ne zaman şüphelenmeliyim kendimden? Bir, bir kere ailenizde, annenizde, babanızda şeker hastalığı, kalp hastalığı, tansiyon hastalığı varsa siz de bir adaysınız. Bu bir. İkincisi kilonuzu kontrol edin. Kilonuzun normal aralıkta olması lazım. Boyunuza göre hani ideal kilo aralığında olması lazım. Yani vücut kitle indeksi on sekiz yirmi beş aralığı diyebiliriz yani.
Hı hı.
Üçüncüsü bel çevrenize bakın. Belki kilonuz iyidir ama bel çevreniz kalındır. Şöyle bir bilgi var elimizde. Kadınlarda doksan santim, erkeklerde yüz santim üzeri bel çevresi varsa bu hasta metabolik sendromdur. Tanı kriterlerinin içinde var yani.
Hmm.
Dolayısıyla bazı insanların var, tartıda normal çıkıyor ama vücut yapısına baktığında bel çevresi fazla geniş. İşte bu hastalar da metabolik sendrom açısından risk altındadır. Ne yapmak lazım? Tetkiklerimize bakacağız. Yani bir kan şekeri. Bugün aile hekiminizde de baktırabilirsiniz. Bugün e, herhangi bir hastaneye gidip baktırabilirsiniz. Yani özellikle kırk yaşını geçtikten sonra daha bu insanlar baktırmaya hevesli oluyor ama bu özellikleriniz varsa kırkı da beklemeyin. Daha erken teşhis konabilir. Bir kolest- evet, kolesterollerinize baktıracaksınız, kan şekerinize baktıracaksınız.
Ne kadar erken o kadar iyi.
Tansiyonunuzu ölçeceksiniz veya ölçtüreceksiniz. Bu kadar aslında hani e, bununla anlaşılabilir şeyler.
Bu kadar. Evet, kontrol altına alınması, bunun, bunun, yani bu, e, bunları yaparak bu hastalıkla ilgili durumlarını anlayabiliyorlar.
Evet, evet. Ondan sonra tedavi kısmına geçiliyor tabii.
Tedavi kısmına, evet. Ameliyat olmadan bu durum düzelir mi hocam? Diyelim ki cerrahi yönteme girmeden bu durumun düzelme şansı var mı?
Hı hı. Düzelme şansı var.
Hı hı.
Bunu söyleyebiliriz yani. Nihayetinde düzelme şansı dediğimiz zaman şunlara uyması lazım hastanın.
Evet, nelere uyulması gerekiyor?
Diyabetle ilgili, yani insülin direnciyle ilgili bir diyeti varsa ona uyacak. Hipertansiyonla ilgili bir diyeti vardır illaki, ona uyacak. Bazı ilaç tedavileriyle destek verilecek. Kolesterolle ilgili diyeti varsa buna uyacak. Hareketli yaşam tarzına geçecek. Alkolü, sigarayı bırakacak.
Her zaman söylüyorsunuz hocam, harikasınız.
Her zaman söylüyoruz. Alkolü, sigarayı bırakacak. Yeteri kadar uyku uyuyacak. Uyku da çok önemli burada. Yeteri kadar dediğimiz kaliteli bir uyku çok önemli. Ee, bütün bunları yaptığı zaman evet düzelebilir. Bizim ameliyat ettiğimiz hasta grubu işte bunları yapamayan veya bunları yapmasına rağmen düzelemeyen hasta grubu zaten.
Hı hı. Evet. Peki hocam, metabolik sendrom cerrahisi diyelim yapıldı.
Hı
Nelere dikkat etmesi gerekir sonrasında? Yani kesin bir çözüm mü cerrahi?
hı.
Mesela hani tamam ben iyileştim artık bir sorun yok mu diyecek bu kişi?
Şimdi şöyle, burada her zaman söylediğimiz bir şey var. Bizim yaptığımız cerrahi müdahaleler çok etkili olmakla beraber hastaya ilk fırsatı sunuyor aslında. Bunu söyleyebiliriz. Yani bakın, şimdi insülin kullanan bir şeker hastası düşünün.
Bu hasta insülin alıyor. İnsülin şekerini düşürüyor. Herkes biliyor yani insülin şeker düşürüyor. Şeker düşünce bu hasta acıkıyor. Acıkınca yemek yiyor. Fazlaca yemek yiyor. Ve kilo alıyor. Kilo alınca da başa döndük. Çünkü o insülin dozu yetmediği için insülin dozu arttırılıyor.
Evet.
Şimdi medikal tedavi burada zaten bir zayıf noktası var. Öyle ki zaten diyabetten milyonlarca insan kaybediyoruz. Diyabetin medikal tedavisinden. İşte cerrahi tedavi aslında bu kısır döngüyü bir kırıyor. Yani sizin insülin ihtiyacınızı azaltıyor, doymak için gereken gıda miktarını azaltıyor, kilo verme periyodunu başlatıyor ve bu kısır döngüyü kırıyor.
Hı hı.
Bizim metabolik cerrahi sonrası metabolik sendrom, yani örneğin şeker hastalığında aldığımız yanıt yüzde seksen doksanlarda. Ne zaman? İkinci yılda. Ondan sonrasında kendi yaşam tarzını sağlıklı yaşam tarzına doğru çevirebilen hastalarımızda ömür boyu bu sendromdan uzaklaşmak söz konusu. Ama her zaman söylediğimiz bir şey var.
Aksi takdirde.
Evet, eski alışkanlıklarınıza geri dönecekseniz metabolik sendromla, metabolik sendrom da kapınızda bekliyor. O alışkanlıklarla beraber size geri gelme potansiyeli mevcuttur.
Hı hı. O yüzden sağlıklı yaşam diyorsunuz hocam.
Evet, evet, evet.
<laughs> Ağzınıza sağlık. Çok teşekkürler hocam. Bekleriz tekrar.
Görüşmek üzere, sağ olun.
Görüşmek üzere. Hanımlar, beyler, sekizde sağlık devam ediyor. Hemen geliyorum.